Bugün Diyarbakır'daki vatandaşlara İmamoğlu'nun iptal edilen diploması sonrası gözaltına alınması hakkında neler düşünüyorsunuz diye sorduk. İşte mikrofonumuza gelen cevaplar.
Bu bir haksızlık yani. İmamoğlu yani onun almasını biz istemiyoruz yani.
Ya bizi ne ilgilendi İmamoğlu? Bizimki abi hepsi içeridedir ama. Ne ilgilendirir bizi İmamoğlu'dur bu.
10 yıldır Kürtlere kayyum atanıyor. 10 yıldır Kürt belediye başkanları veya da vekilleri veya da meclis üyeleri tutuklanıyor. Biz CHP'den hiç destek görmedik. Şimdi Kürtlere yapılan zulmü ses etmeyenler, Kürtlere yapılan baskılara ses etmeyenler bir gün onların başına geleceğini bilmiyorlar mı? Hani biz sabah yemeyiz, siz öyle yemeyizsiniz. Onun için gerçekten bu Kürt meselesinde bu kadar savaş ve zulüm olmasının da nedeni CHP'dir. Yapılan haksızlıktır çünkü adamı seçime girmesine izin vermişsen o zaman adamın seçilme ve seçme hakkını da saygılı olacaksın. Onun için tekrar söylüyorum, yanlıştır, doğru değildir ama gerçekten demokrasi ve özgürlük isteyen herkes gücünü birleştirmeli. Kürtlere yapılan zulma sessiz kalmamalı. Eğer Kürtler gerçek demokrasiyle buluşursa, Kürtler gerçek özgürlükle buluşursa tüm Türkiye kurtulur.
Aldı.
Aynen.
O ne yapak işte?
Diploması iptal edildi. Bugün de
Ne yapak abi, ne yapak? İnşallah yakın bir zamanda yine bırakılacak.
Bu barış istiyoruz. Biz bu barışa destekleniyoruz. Kim ne kadar elini şeyse koyarsa Allah razı olsun onda. Yani her belge olarak konuşuyoruz. Şahsi konuşmuyoruz. Meselemiz bu hemşerim benim.
Çok yanlış bir karar. Halkın iradesine resmen darbe yapılıyor. Bu sivil darbe. Yani polisle halkın hukukunu yani hiç göz ardı ediyor. Polisi, askeri kullanarak yani insanların yani İstanbul'un halkını yani hiç saymı görmezden geliyor. Yani sonuçta seçilmiş bir belediye başkanı o. Yani resmen korkuyor. Bunu korkusundan yapıyor yani. Adam resmen İmamoğlu'ndan korkuyor. Ama yani sonu yok bunun. İlla ki yıkılacak yani. Yani yıkılacak yani. Başka bir çaresi yok yani. Ne yaparsa yapsın. Yani elinde sonunda yıkılacak yani. Bu saltanat bitecek artık. Yani halk her zaman kazanacak.
Aynen katılıyorum arkadaşlara.
Aynısı.
Aynısına katılıyorum.
Halkın seçmiş olduğu bir insan. Yani bu halkın iradesini hiç yok sayıyor. Hukuku kullanarak. Yani 600 yıllık bir İstanbul Üniversitesi'ni bile ayaklar altına indirdi. Diplomayı iptal ederek. Yani bunlar çok basit şeyler yani. Çok sıradan şeyler.
Hepimizi kanser etti bu adam. Hayırlı şifa versin ha edemi yolda gider. İnşallah bırakır biz de onda kurtuluruz. 25 sene yani bu kraliyet değil nedir yani? Ben 8. kralıyım, ona Emine ablam bile kral demiyor. Ona göre hareket etsin. Herkes bana kral diyor.
Bu ülke daha bir büyük acıyı çekmesin.
Ben İslami gruba sesleniyorum. Gerçek İslami. Kendilerine bir şekil düzen versinler. Muaviye ile Hazreti Ali'nin savaşına dönmesin bu iş. Barış huzur içinde bitsin. Herkes birbirine saygılı olsun. Allahu Teala bu dünyaya hepimizin yaşayabileceği kadar vermiştir.